Evet arkadaşlar, Berat'ın istediği, o en çok istediği. Nereye geldik Berat biz?
Ters.
Ters eve geldik. Hangi odadan başlayalım? Aa, arabalı yatak Berat, nasıl olacak şimdi o? Nasıl olacak? Araba ters, masa ters.
Bu ne?
Her şey ters Berat. Bu çalışma masası.
Doyak var burada bir tane.
Evet, çalışma masası.
Dur açayım.
Aç bakalım.
Ne var?
Abinin çalışma masasının aynısından gördün mü? Berat sen ne yapıyorsun? Yatakta kafa aşağı durdun Berat. Baksana.
Monte etmişler yukarı.
Evet. Şu odaya girelim Berat. Şurada bir tane küçük oda var.
Ama merdivenler var.
Evet. Oyuncaklara bak, oyuncaklara şu odaya. Berat şu odadaki oyuncaklara baksana Berat.
Ne var?
Her şey ters duruyor Berat. Nasıl oluyor bu?
E monte etmişler hepsini tavana.
Monte etmişler tavana, baksana.
Burada vida, vida çakmış oraya vida.
Biz tavanda yürüyoruz Berat, tavanda yürüyoruz. Baksana yer yukarıda kalmış. Nasıl yapacağız Berat biz? Ellerini bir kaldır bakayım, tutmaya çalış oyuncakları.
Ya.
Tutamıyoruz. Burası ters oda.
Baba, baba gel şuraya bak.
<laughs> Baksana.
Bak vidalamışlar gördün mü? Şuradaki şeye bak.
Arkadaşlar biz şu an videoyu ters çekmiyoruz. Bu ev ters ters.
Pencere de var.
Pencere bile ters Berat. Baksana perde de ters. Oyuncaklar da ters Berat. Baksana. Hadi gel diğer odalara bakalım.
Hayır.
Berat baksana. Bu salon da ters Berat.
Ayna da var.
Baksana koltuk takımına.
O.
Nasıl olmuş bu böyle Berat?
Şuraya bak.
Baksana.
İçerisi var.
Burada da bir aa banyo burası Berat. Baksana her şey ters duruyor. Gir bakayım banyoya.
Anne, banyo girelim mi?
Annesi annesi bak Berat tavanda yürüye yürüye banyoya giriyor. Git git devam et Berat. Şu lavaboya ellerini uzatsana Berat, lavaboya. Geç lavabonun altına, altına geç. Heh, ellerini uzat lavaboya. İki elini, iki elini. İki elini. Allah!
Var var. Üç tane fotoğraf var bu.
Berat. Evet. Berat çamaşır makinesinin yanına da gidebilirsin.
Ay.
Baksana. Ters duruyor. Ta- tavana yapmışlar çamaşır makinesini Berat. Berat baksana. Koltuk takımı da ters duruyor. Nasıl bir şey, biz tavanda yürüyoruz Berat galiba.
Ama benim evimdeki oyuncağın aynısı.
Evet Berat baksana oyuncakların hepsi şeyde, tavanda mı, biz mi yerdeyiz? Bu nasıl bir ev? Biz nereye geldik Berat? Berat nasıl oturacaksın sen masada şimdi?
Şimdi bizim bu bastığımız yer var ya.
Evet.
Bizim bu bastığımız yer aslında tavan. Şu yukarısı da tavan değil yer.
Evet. Berat bak buzdolabını da ters yapmışlar.
Yeri tavana çevirmişler.
Evet. Buzdolabını da ters yapmışlar Berat. Buzdolabını kapatır mısın? Baksana. Aa bir tane kapı varmış arkada, o da ters. Berat burada bir yatak odası var, oraya da girelim mi? Berat televizyonu açsana Berat. Nasıl açacaksın televizyonu?
Çekelim.
Nasıl açacaksın? Ters duruyor. Baksana ters duruyor.
Yukarıya çıkayım.
Nasıl açacaksın? Berat buradaki yatakları da ters yapmışlar baksana.
Daha Ya bu.
Daha neler ya? Biz nasıl yatacağız burada Berat? Biz şimdi tavandan nasıl ineceğiz aşağı?
Sen bir şunun fotoğrafa bak.
Berat dolap da ters, baksana dolap da ters. Görüyor musun?
Şunun bir fotoğrafını çekeyim mi?
Çek bakalım onun fotoğrafını. Her şeyi ters yapmışlar Berat, yatakları da ters yapmışlar. Görüyor musun? Berat sen orada nasıl ters duruyorsun? Yatağa düşeceksin kafa üstü. Berat aynalar bile ters, her şey ters bu evde ya.
Şey mi şuradaki?
Evet. Baksana çekmeceler bile ters duruyor. Nasıl yapacağız?
Sen de şurada bir şey mi şuradaki?
O saç düzleştirici o da ters duruyor. Allah Allah. Berat bizim bu evden bir an önce çıkmamız lazım. Koş. Berat bu evden çıkmamız lazım. Gir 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 gir. Berat burada olmaz. Burası da ters. Berat çık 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 çık. Berat bu tarafa. Bu tarafa Berat. Berat orası da olmaz. Orası da ters. Ne yapacağız? Berat kapı bu tarafta. Çık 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 Berat. Çık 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 çık. Kaç Berat kaç.